Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Güngören'den sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Metin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Metin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim, adım Metin Ayar. Trabzonluyum. 2005'ten beri Güngören bölgesinde yemek hizmetinde hizmet veriyorum.
Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz nelerdir Metin Bey? Buradaki ürünlerimiz, ürün çeşitliliğimiz nedir?
Ürün çeşitlerimiz sulu yemek ağırlıklı çalışıyoruz. Fabrikalara yönelik bir çalışmamız var. Bu şekilde çalışıyoruz.
Tabldot olarak yemeklerinizi firmalara gönderiyorsunuz. Herkesi iş arasında sizin leziz yemeklerinizi tatıyorlar. Biz de röportaj öncesi bir yemeklerinizin tadına bakmak istedik. Gerçekten çok lezzetli yapıyorsunuz. Bütün ürünler sizin elinizden mi çıkıyor?
Evet efendim, benim elimden çıkıyor. Ben yapıyorum. Evet, yardımcım var ama yemekler kendi elimden çıkıyor. Ben yapıyorum.
Peki işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Metin Bey? O kadar insana yemekler hazırlıyorsunuz. Bu lezzetinizi nasıl koruyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Efendim, işime seviyorum. İlk önce hijyene çok dikkat ediyoruz, çok önem veriyoruz. Bizim için ilk önce gelen, başta gelen hijyen.
Evet, biz geldiğimizde de burada zaten bir temizlik aşamasına denk geldik. En ufak bir yer bırakmadan burada çalışan arkadaşlarınızla birlikte temizliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. Peki Metin Bey, burada kaç çeşit yemek çıkarıyorsunuz günde?
Efendim, günde 7-8 çeşit sulu yemek yapıyoruz. Sebzesinden, etinden filan 7-8 çeşit yemek yapıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız.
Her damak tadına uygun aslında. Hem sebze hem etli yemekleriniz burada mevcut. Biraz da şöyle örneklendirerek anlatsanız izleyicilerimizin biraz gözleri de doysa diyoruz.
Efendim, kuru fasulyemiz mesela fırında yapıyoruz biz kuru fasulyeyi. Normal tencerede yapmıyoruz. Köftelerimiz var, tavuklu ürünler yemeklerimiz var. Sebze yemeklerimiz oluyor. Bu şekilde çalışmalarımız, faaliyetlerimiz gün gün yemek çeşitleri değişiyor. Bu şekilde çalışıyoruz.
Cuma günlerine özel bir de döner servisimiz var galiba.
Evet efendim, cuma günleri özellikle döner yapıyoruz. Dönerimiz var. 15 günde bir tavuk döner yapıyoruz. Cumartesi günleri de ızgara ağırlıklı çalışıyoruz. İzgaramız oluyor. Bu şekilde faaliyet, hizmet veriyoruz.
Peki Metin Bey, bizler duyduk ki sizin çorbalarınız çok meşhurmuş. Bu çorbaları bu kadar ünlü kılan şey nedir?
Efendim, çorbaları değil bütün yemekleri aslında ünlü kılan şey ilk önce hijyen, temizlik ve kalite. Kaliteden kaçmıyoruz. Kaliteyi bayağı şey yapıyoruz. Çorbalara gelince çorbalarda yani Kaliteyi fazlasından veriyoruz, hakkını veriyoruz bu şekilde yani.
Sizin el lezzetiniz ayrı bir yana, kullanılan ürünler de yemeğin içerisinde tabii ki de kalitesini de kendisinde çok belli ediyordur illaki.
Evet.
Ama sizin el emeğiniz ve el lezzetiniz olmasa bu ürünler birleşince bu kadar lezzetli olmazlar. Bize kuru fasulyenizden, çorbanızdan içip tatma fırsatını bulduk. Umarım yolu düşen herkes bir gün buraya uğrayıp sizin bu leziz yemeklerinizi yer. Peki burada kaç kişilik bir oturma alanımız var?
Efendim burada 80 kişilik bir oturma alanımız var. 80 kişiye bir anda hizmet veriyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.
Peki kaç kişilik bir kadromuz var burada? Tabii bu kadar 80 kişiye hizmet, aynı zamanda dış firmalara yemek hizmeti sağlıyorsunuz. Çalışan kadronuz kaç kişiden oluşuyor hızlı hizmet için?
Efendim şu an bizim kadromuz 9 kişi, komple 9 kişiyiz. 9 kişiyle çalışıyoruz. 2 tane yardımcım var. Bu şekil.
Peki günde burada kaç insana yemek hizmeti veriyorsunuz? Gönderdiğiniz firmalara kaç kişilik yemek çıkarıyorsunuz mutfağınızda?
Efendim mutfağımda 600 kişilik yemek çıkarıyorum. Bunun 300 kişi içeride veriyoruz. 300 kişinin de firmalara getirip veriyoruz. Firmalara takdim ediyoruz. Bu şekilde.
Peki Metin Bey, bizim aracılığımızla sizlere ulaşmak isteseler, sizin bu leziz yemeklerini kendi firmasındaki personellerine vermek isteyen firma sahipleri illaki olacaktır.
Evet, tabii.
Onlar sizlere nasıl ulaşabilirler? İletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız izleyicilerimizle?
Efendim bize ulaşmak isteyen arkadaşlar Google'a direkt Ensar Yemek yazarak bize ulaşabilirler. Ensar Yemek diye ulaşabilirler.
Zaten orada numaranız, konum bilgileriniz mevcuttur. Peki Metin Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Evet efendim. Bu sırrımız babadan kalma bir meslek. Babam benim güzel bir aşçıydı. Ondan kalma çocukluk mesleğim benim. İşimi seviyorum. Hizmet etmeyi seviyorum. Ve hizmet ediyorum yani. Bu yemek yapmayı seviyorum.
Her işin gerçekten severek yapılanı makbuldür aslında. Çünkü severek yapılan her iş çok güzel sonuçlara yol açıyor. Gerçekten elinize, emeğinize sağlık. Bu yıllara kadar buraya gelmişsiniz. Devamını getiriyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki önümüzde yeni bir projemiz var mıdır? Bir şubeleşme ya da büyüme gibi bir yola girecek misiniz?
Efendim tabii ki şubeleşmek istiyorum. Yani böyle bir projelerim var ama şu an aşamadayız yani olabilir.
Durumlar ne getirirse taleplere göre ilerlersiniz anladığım kadarıyla. Peki sadece İstanbul içine mi hizmet veriyoruz?
Evet efendim, İstanbul içine hizmet veriyoruz. Güngören filan bölgelerine hizmet veriyoruz şu anlıkta olmak üzere.
Evet, evet. İlerleyen zamanlarda tabii ki daha geniş olabilir.
Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Efendim, ilk önce müşterilerimizi Ensar Yemeğe davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler, yemeğimizi yesinler, misafirimiz olsunlar, hizmetimizi görsünler. Ondan sonra
İşse iş, ticaretse ticaret, yemekse yemek diyoruz o zaman.
evet efendim, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Metin Bey'e verdiği değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.